Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Şimdi sıra geldi ÖSYM 10 nolu testin çözümlerini yapmaya. Bu testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şöyle bir ekranımızı açalım bakalım. İlk ne diyor Yumurtacı Şevkat Bey. Hadi bakalım Şevkat Bey, anlat derdini. Satışlarını arttırmak için aşağıda görsele verilen kampanyayı başlatmış. Tamam, hayırlı olsun. 2 paket al, 1 paket öde. 3 paket al, 1 paket öde. 4 paket al, 3 paket öde. N paket al, n-1 paket öde. Çok cazip değil. Yani çok almak mantıklı değil aslında. Değil mi? Yani hep bir paket indirim yapacaksa sürekli 2 paket alırım, bir paket öderim. 2 paket alırım, bir paket öderim. Mantığıyla hareket ederim ben. Yani dükkana girerim çıkarım, girerim çıkarım, girerim 2 paket alırım çıkarım. Sonra bir daha 2 paket alırım. Nasıl olsa bir tane ödüyorum. %50 karım var abi. 2 tane alıyorum, bir tanesini ödüyorum. Ama n tane alıp n-1 ödersem çok karlı değil. Neyse, devam edelim. O kısma takılmayalım bence. A1 ile 4 A2 basamaklı 1 A3 ile 3 basamaklı sayılar olmak üzere 3 paket alan bir müşteri bu kadar ödüyor. Yani 3 paket alıyorsa o zaman ne olacak? 2 paket ödeyecek. Yani o zaman pakete x desek mesela 2x ne olacak arkadaşlar? A1 2 basamaklı sayısı olacak. 5 paket alınca da 4x parası ödeyeceğiz. Yani 4 paket parası ödeyeceğiz. Bu da 4A olacak. Şimdi aslında burada yorum yapılır. Nasıl yapılır? Şimdi normalde iki paketin parası 2 basamaklı A1 sayısı. Bir kere tek bir sayı olduğuna göre zannedersem bir paketin fiyatı buçuklu. Yani mesela 10,5 olsa 21 olur gibi. İşte mesela 41 lirası iki paketi, bir paketi 20,5 gibi düşünmek lazım. Şimdi şuradan şuraya geçtiğimde paketi ne yapıyorum? Ben aslında iki katına çıkarıyorum. Doğru mu? O zaman fiyatta ne olacak? İki katına çıkacak. Yani şurası 1 ile bitiyorsa otomatikman şimdi 2 ile bitecek. Yani burası o zaman ne olur? 2 olur. O zaman burası da 2 olur. Ha, oldu o zaman. Yani iki paketi 21 liraysa o zaman ben buradan nasıl yorum yaparım? Bir paket için, değil mi? Bir paket için 10,5 liradır diyebilirim. Böyle bir yorum yaptım. Buna göre kampanyadan aldığı yumurtalara bu kadar ödeyen bir kişi kaç paket yumurta almıştır? Şimdi A'sı kaçtı? 2 idi. A'yı 2 bulmuştuk. O zaman 126'yı ne yapalım arkadaşlar? 10,5'a bölelim. 126'yı 10,5'a bölmeyelim de şey yapalım. 2 ile çarpalım. Yani 2 tane 126'yı gidip 21'e bölelim. Yani o kesir virgülden kurtulalım. Bunu buna sadeleştirirsek 6, 6 kere 2 12 yapar. Demek ki 12 paket ödeme yaptı. Ödeme yaparken 12 paket yapıyor ama aldığı paket sayısı 13 oluyor. Çünkü bir tane ne yapıyordu? Hediye ediyorlardı diyebiliriz ilk sorumuz için. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Umut Bey'in aracın deposunda bulunan bir miktar benzin ile aracın gidebileceği mesafe olan menzil şekildeki konumda iken aracın deposunu tam doldurduğu fişin görseli yan tarafta verilmiş. Yan tarafında verilmiş. Peki bakalım. Sonra ne olmuş? Umut Bey aracın deposunu doldurduktan sonra belli bir yol almış ve aracın menzili şekli gibi olduğunda deposunu tekrar doldurarak yan tarafta verilen fişi almış. Tamam. Bunları hallettik. Şimdi şöyle aslında menzil 240 kilometre iken, yani buradaki benzin bana 240 kilometre yetiyorken ben depoyu doldurduğumda 750 lira para ödüyorum.
O zaman menzil 40 kilometre iken 750 TL ödüyorum. Menzil 40 kilometre iken de 900 lira ödüyorum. Şimdi aslında şöyle bir yorum yapabiliriz. Yani baktığınızda hani 240'tan şuraya burası 40 ve 200 diye parçalayacak olursak, yani ben 200 kilometre yol gittiğimde 40'lık bir menzilim kalır. O zaman da ödeyeceğim benzin için para 900, 750 liradan 900 liraya çıkar. Yani ben aslında 200 kilometre için, doğru mu? 150 TL para öderim. 3 aşağı 5 yukarı. Böyle bir yorum yapabilirim. Değil mi? Çünkü menzil azalıyor. O zaman ödeyeceğimiz para da tabii doğal olarak artacak. Yani 200 kilometre menzil için aslında 750 ile 9 arasındaki fark 150 TL'dir diye yorum yaptım. Buna göre Umut Bey'in aracının deposu tam doluyken menzili kaç kilometre yol gösterir? Şimdi işte şöyle mesela hangisinden yapalım? Şu ikincisinden yapalım mı? Şimdi 40 kilometre gidiyorsunuz. Üstüne de ne yapıyorsunuz? 900 TL'lik benzin alıyorsunuz. Şimdi 900 TL'lik benzinli şöyle düşünecek olursak aslında 150 liraya 200 kilometre gidiyoruz diye düşünecek olursanız o zaman ne yapalım? İşte 900 TL'ye kaç kilometre menzil giderim diyelim. 6 katı 6 katı, yani burada ne olacak arkadaşlar? 1200 kilometre menzil gideceğim. Yani 40 kilometre menzilim kaldı. 900 TL benzin aldım. O 900 TL benzin beni 1200 kilometre götürüyormuş. 40 da benzinim var. O zaman aracın tamamı deposu 1240 kilometrelik ne yapar? Bir menzile sahiptir diyebiliriz. Şimdi geldik gözüksün bakalım iyice 3. soru. Şöyle yaklaşırsak olacak ama. Tamam, böyle devam edelim. Şimdi diyor ki aşağıda bir benzin istasyonunda bulunan otomatik yıkama makinesi manuel yıkama makinesinin görseli verilmiş. Tamam, yukarıdaki kısım infoydu. Oraya geçtik. Otomatik yıkama makinesi yıkama ücreti 40 lira iken manuel yıkama makinesi kullanılacak su veya köpük ücretinin her biri 10 lira. Yani 10 lira su, 10 lira köpük. İkisini birden kullanabilirsin, kullanamazsın. Öyle bir şey demiyor. Veya diyor. Benzin istasyonunda yıkanan araçların yarısı otomatik yıkama, diğer kalanları ise manuel yıkama makinesi kullanmıştır. Diğer kalanları ise derken o zaman yarısı otomatikte, yarısı da manuelde yıkamış. Şimdi onlar kafamızda dursun, havaya yazdık onu. Manuel yıkama makinesi sadece su kullanarak yıkanan araçların sayısı köpük kullanılarak yıkanan araçların sayısının 3 katı kadardır. Şimdi diyor ki bana sadece su kullanarak yıkanan araçların sayısı su ve köpük kullanarak yıkanan araçların sayısının 3 katıdır. O zaman bunu belirtelim. Yani x ve 3x. Bu 3x denilen şey aslında ne olmuş oldu? Sadece su oldu. X denilen şey su artı köpük oldu. Değil mi? Buradan gözüküyor. O zaman toplam burada 4x araç yıkama yaptı mı? Yaptı. Bir de şey demişti, yarısı oradaysa yarısı burada. O zaman 4x araç da burada yıkama yapacak. Evet, aynen. Ve benzin istasyonunda 2 yıkama makinesi kullanarak 3150 lira gelir elde edildiğine göre. Şimdi şöyle hesap yapalım. Bu 4x araç 40 lira para ödeyecek. O zaman 4x çarpı 40 diyeceğim. Artı 3x araç sadece su ödüyorsa o zaman 3x çarpı 10 diyeceğim.
X araçta hem su hem köpük kullanıyor. X çarpı 20 diyeceğim ve toplam 3150 miydi? Benim aklımda yok kalmıştı. Bir daha bakalım bir. 3150. Evet, bu denklemin sonucu 3150 gelecek. Şimdi ben o denklemi oradan tutayım abi. Şöyle onu oradan alalım. Alalım, aşağıya getirelim. Şuraya getirelim. Sonucu burada bulalım. Şimdi o zaman ne yaptı? 160, 30 daha 190, 20 daha 210. 210x ne yaptı? 315 yaptı. 3150 yaptı. Birer sıfır attım. Kaça böleyim? 3'e böleyim. Bölünür mü? Bölünür. Sağ taraftaki 3'e bölünür mü? 105 bölündü. Bir daha 7'ye böleyim. Ne oldu? 15 oldu. Demek ki x 15'miş. Soru ne? Kaç otomatik yıkama makinesini kullanmıştır diyor. Hemen bakalım. Kaçı kullanmış? 4x'i. Yani biz x'i kaç bulmuştuk? 15. O zaman 4 kere 15 ne yapar? 60 yapar diyebiliriz. Bu da 3. sorumuzun çözümüydü dedikten sonra geçtik 5. sorumuza. Ersan Bey'in cebinde görselde verilen para birimine ait iki farklı banknotun eşit sayıda vardır. Eşit sayıda vardır. Yani x tane 250'lik, x tane de 200'lük banknot var. Cebindeki bu banknotun toplam tutarı A'dır. Toplam tutarı A'dır. Tamam. Cebindeki tüm banknotları mikrobank hesabına yatırmak için bankamatiğin para girişine haznesine koyduğunda bankamatik tanımlayamadığı bazı banknotları geri vermiş ve ekranda şekil 1'deki görüntü oluşmuş. Yani A eksi 1450. Ne kadar parası vardı? A lira parası vardı. O zaman 1450 lirayı geri verdi. Şimdi 1450 lirayı nasıl geri verir? Banknotlar 250 ve 200 ya. O zaman 250'den x tane versin. 200'den de y tane versin. Bunun sonucu kaç yapsın arkadaşlar? 1450 yapsın. Yani bunu geri veriyor. Şimdi bu ihtimal seçenekleri var mı? Mesela buraya 1 koysam o zaman burası 250 yapar. Öbür tarafa attım 1200, demek ki 6. Böyle bir ihtimal var. Peki başka ihtimal var mı? Mesela bunu 3 diye kabul etsem 750 yapar. O tarafta atarsam 700 kaldı. 702'ye bölünmüyor. Olmadı. 5 versem 1250. 5'e 1 olur. 5 tane 250 ne yapar? 1250 yapar. Bir de 200 1450. Böyle de para vermiş olabilir. İhtimal, iki tane ihtimalim var. Yani 1450 liraya geri verdiğinde. Bunun üzerine Ersan Bey tanımlanamayan banknotları alıp tekrar bankamatik para giriş haznesine koyduğunda, evet öyle yaparız biz genelde, parayı ver almaz kabul etmez, biz <laughs> yerleştiririz. Türküz. İnatla sokacağız o parayı oraya. Bankamatik daha önce tanımadığı banknotların bir kısmını tanıyarak ekranda şekildeki gibi görüntü elde edilmiştir. Yatırılabilecek tutar A eksi 850. Yani şöyle aslında ne olmuş oldu? 850 lirayı geri almadı. Yatırılabilecek tutar derken kastettiği yatırdıklarından sonra demek ki 600 lirasını biz ne yapmışız? Yatırmışız. O paraya bunu ya da bunu. Ve kalan para ne kadarmış? A eksi 850. 850 nasıl oluşur? Ona da bir çözüm üretelim. Şöyle yapalım. Yine 250x artı 200y eşittir 1450 ise nasıl olabilir güzel kardeşim? Oy 1450 değil 850. Değil mi? O zaman bir tane bundan olsa 3 tane bundan olacak.
Yeter. Başka olmaz. 2, 3 olmaz. Evet, bir tane bundan, 3 tane bundan. O zaman şöyle bu ihtimal ortadan kalktı. Böyle bir şey olamıyor. Çünkü bizim ilk parayı yatırdığımızda 1450 liraya geri verdiğinde 5 tane 250, bir tane de 200'lük para geri verebiliyordu. Öyle bir ihtimal vardı. Ama ikinci durumda 850 lira parayı geri verdi. Ama yine devam ediyoruz. Israrcıyız biz. Aynı hikayeden devam ediyoruz. O zaman bir tane bundan, 3 tane bundan ihtimali olmaz. O zaman şöyle olacak. Yani o zaman burada bir tane 250, 6 tane 200 kabul etmedi. Sonra ben paraları bir daha koydum. Bu sefer bir tane 250, 3 tane 200 geri verdi. O zaman şu aradaki geçiş 3 tane 200'ü aldı. 3 tane 200'ü aldı o zaman o aradaki paraları tekrar sayma evresinde. Şekildeki durumda bankamatik tarafından tanımlanan banknotların sayısı 33 olduğuna göre. Şimdi bak 33 tane var ama eşit sayıda bir kelimesi vardı. Ben öyle hatırlıyorum. Bank toplam tutarı A'dır. İlk eşit sayıda vardır. Şimdi şöyle oldu. Bir tane ne yaptı? Bir tane buradan 250'likten almadı. 6 tane de buradan almadı. Etti 7. Şekil 1'deki durumda bankamatik tarafından tanımlanan banknot sayısı 33. 4, 7 tane de burada var. Toplam 40 tane şey yaptı kağıt para. Bunun 20 tanesi 250, 20 tanesi de neydi? 200. A nedir demiş. A da aslında bütün cebindeki toplam tutardı. O zaman bunu hesaplayacağız. Yani buradan ne geldi? 5000 geldi. Buradan da 4000 geldi. O zaman 9000 oldu. Yani cevabım doğru oldu ama şunu niye yordum kendimi anlayamadım. Sadece burada şurada iki opsiyonumuz vardı ya. Şu sayede aslında opsiyon sayısını 1'e düşerek bunun bana avantajı bu oldu. Yani 3 tane 200 aldı demenin bir anlamı yokmuş. Buradan bu şekilde soru çözdük. Şimdi geldik 6. soruya. Şöyle bir yaklaşalım bakalım 6. soruya. Cevabı görmemiz lazım mı? Edirne'ymiş. Edirne'ymiş yani. Tamam, görmeyelim. 6 benim uğurlu sayım biliyorsunuz. İkinci uğurlu sayım. Bir üniversitede Fen Edebiyat Fakültesi kapasiteleri sırasıyla 80 ve 60 olan 1 ve 2 numaralı 2 tane ders işlenen amfi vardır. Şimdi 1 nolu derslik 80 kişilik, 2 nolu derslikte 60 kişilik. Tamam. A sınıfında dersi olan analiz dersine 2 numaralı amfide yani 60 kişilikte tüm öğrenciler katılmış ve amfide 8 kişilik boş yer kalmış. Tüm öğrenciler katılmış, 8 kişilik boş yer kalmış demek aslında A sınıfı için 60'tan 8 çıkaracağım. Çünkü 60 kişiydi ya amfi. 8'i boş kaldığına göre o zaman 52 tane ne olmuş? Yer dolmuş. E sınıfın tamamı da katılmıştı. O zaman A sınıfının nüfusu 52'ymiş diye yorum yaptım. Sonra B sınıfın dersi olan cebir dersine 1 numaralı amfide sınıftan 6 öğrenci katılmamış.
Ve amfide 8 kişilik boş yer kalmış. He. Şimdi bizim normalde bunlar 1 numaralı amfide derse giriyorlar. Yani 80 kişilik sınıfta derse giriyorlar. 8 kişilik boş yer kalıyorsa o zaman 72 kişi şu an amfide var. Ve detay olarak bana ne demiş? 6 öğrenci katılmamış. Yani 72 tane öğrenci ve 6 tane de katılmayan öğrenciyi toplarsanız aslında B sınıfındaki toplam nüfus 78 yapacaktır. Değil mi? Şimdi amfi 80 kişilik, 6 öğrenci eksik sınıfa A sınıfı dersi B sınıfı derse giriyor ve 8 tane boş yer kalıyor. Demek ki A, B sınıfında gelen öğrenciler 72 kişi yapar. Çünkü amfide 8 boş yer kaldığına göre 80 kişilikte 72. 6 kişi de gelmemiş 72. Demek ki totalde aslında B sınıfı 78 kişi. 2 numaralı amfide dersi olan A sınıfından ve 1 numaralı amfide dersi olan B sınıfından eşit sayıda öğrenci derslere katılmamış. Ve her iki amfide toplam 28 kişilik boş yer kalmış. Şimdi ben sınıfların öğrenci sayılarını biliyorum. Tamam. Katılmayacak öğrenci sayıları da iki sınıftan da eşit sayıda öğrenci derslere katılmamış. O da okey. Ve 28 kişilik boş yer kalmış. Şöyle yapalım mı? Şimdi 80, 60 daha 140. Normalde bizim iki sınıfımızın mevcudu alabilecek kapasite 140. Doğru mu? Aynen. Ve 28'i bunun boş kalmış mı? Kalmış. O zaman 112 kişilik yer dolu mu? Dolu. Normalde bunlar kaç kişi? 52 artı 78. Topladığınız zaman kaç yapar? 120, 130 yapar. Doğru mu? 130 yapmasına rağmen ne olmuş arkadaşlar? 112 kişi 112 kişilik yer dolmuş. Demek ki 18 kişi katılmamış. 18 kişi katılmadıysa demek ki 9'u A sınıfından, 9'u da B sınıfından. Çünkü eşit sayıda öğrenci derslere katılmamış. Demek ki 9 kişi A sınıfından derse gelmemiş, 9 kişi de B sınıfından derse gelmemiş. İkinci günün 1 numaralı amfide kaç kişilik boş yer kalmıştır? Bir dakika. 2 numaralı amfide dersi olan A sınıfından ve 1 numaralı amfide dersi olan B sınıfından. 1 numaralı amfide diyor. Şimdi 1 numaralı amfiye kim gidecek? B gidecek. B kaç kişi? 78 kişi. Nereye gidecek? 78 kişi 1 numaralı yani 80'e gidecek. Şimdi 78'in 9 kişisi yok. O zaman 69 kişi aslında bizim 80 kişilik sınıfımıza gidecek. Kaç kişilik boş yer kalır? 80 eksi 69'dan 11 kalır diyebiliriz. Oo, böyle çok döndürmeli. Ama güzel. Denklem yok. Ama tam bir ÖSYM sorusu. Bilginiz olsun. Tam zaman kaybetmelik. Gittisi geldisi bir sürü atraksiyonu var. Bilginiz olsun. Şimdi şurayı bir silelim şöyle. Kafamız karışmasın. Artık şimdi ne yapıyoruz? Dersimizin son sorusundayız. 7. sorudayız. Bakalım şimdi 7. soruda bana diyor ki 3 kardeşin fotoğraflarının bulunduğu bir albümde 120 fotoğraf var. Bu albümdeki her bir fotoğrafta ya 3 kardeşten ikisi ya da 3'ü birlikte bulunmaktadır.
Aslında bir nevi küme problemi gibi bir şey bu. Yani şöyle kümeler yapacak olursam mesela A kızanı, B kızanı, C kızanı. Şimdi diyor ki her fotoğrafta ya 3 kardeşten ikisi ya da üçü birlikte bulunuyor. Yani tekli fotoğraf yok. Ya ikili ikili var ya da üçü birden var. Ve her bir kardeşin bulunduğu toplam fotoğraf sayısı eşit ve 93. Şimdi şöyle yorum yapamaz mıyım? O zaman şu üçünün toplamı, yani A kızanının olduğu fotoğrafların toplamı 93 derim. 120 tane fotoğraf vardı. 120'den 93 çıkarırım. Ne yapar? 27 yapar. Yani şurası 27'ymiş. Bunlar eşitti. Yani hep aynı mantıkla 93, 93, 93'te gidecek. O zaman hep bu taraflarda 27, 27, 27 kalacak. Ne soruyor? Bu albümdeki kardeşin üçünün birlikte bulunduğu fotoğraf sayısı. Tamam o zaman 27 ile 3'ü çarparsanız kaç yapar? 81 yapar. Total nüfus 120 idi. O zaman 120'den de 81 çıkartırsak kaç yapacaktır? 39 yapacaktır diyebiliriz. 39 da benim başka bir uğurlu sayım, bilginiz olsun. Hadi bakalım, şimdilik benden bu kadar. Ne yaptık? 10. testin çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki test sayı problemleri son testi, son problemler testinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşçakalın.